Simyacı. Dünyada başka ikinci bir şey var mıdır ki bu denli ucuza, hatta yok pahasına kendisinden bu denli çok yararlanılsın? Eti, sütü ve derisiyle kalmıyor bu yararlanma. Bir de inanılmaz güzelliği var. Bize verdiği bilgiler var. Moral var. Estetik duygusu var. Bizi aynı şeyleri düşünen, düşündüren, aynı duyguları paylaşan öteki insanlarla tanıştırıyor ve yalnız olmadığımızı doğruluyor. Bize güç ve moral veriyor. Ölüsü de para ediyor. Aradan 24 saat geçip öldü bu dediğiniz anda öldüğünü sandığınız büyülü küllerinden yeni bir yaşam doğuyor. Yaygı olup üzerinde yemek yeniyor. Perdesiz gariban evlerinin pencerelerine perde oluyor. Eskiden onunla kese kağıdı da yapılır ve bakkallara satılırdı. Dahası var. Bizim milyonlar, milyarlar vererek oturduğumuz yerden, hatta yerimizden kalkıp dolaşsak bile elde edemeyeceğimiz haberleri o veriyor. Tüm dünyayı o gözümüzün önüne getiriyor. Tüm dünyada, hatta güneşte, yıldızlarda, evrende neler olup bittiğini de ondan haber alıyoruz. <laughs> Bitmedi. Bizi yorumlarıyla aydınlatan öğretmenlerimiz, bilim adamları, iş adamları, yazarlar da onda. Usta kalemleriyle bize heyecan veren, yarattıkları güzel duygularla bizi yaşam sevincine boğan, bize en yakınlarımızdan da yakın gelen köşe yazarlarımız da, birkaç çizgiyle her şeyi anlatan çizerlerimiz de onda. O bizim gözümüz, kulağımız ve aydınlığa açılan penceremizdir. O olmasaydı ne denli kimsesiz ve yalnız kalacaktık. Hayır hayır, bitmedi. Nerede ne film var, oyun var, sergi var, fuar var, konferans, panel var. Bunları da o haber veriyor bize. Yalnızca bu kadarla olur mu? Satacağımız ev, kiralayacağımız dükkan, araba, arayacağımız eleman. Bunların hepsi onun sayesinde ayağımıza geliyor. Böylesine bir çeşitlilik başka kimde var? Böylesine bir bilgi, yorum, sanat, estetik, edebilik eseri başka nerede var? Eser dedim. Sözümü geri alıyorum. Şaheser demeliydim. Ya da gazete gerçekten şaheser bir eserdir demeliyim. Şaheser bir eser ve bilgi okulu. Ve tüm bunlar bir ekmek fiyatına oluyor. Ekmeği 5 dakikada yiyip bitiriyoruz. Geriye nesi kalıyor? Ama bu büyük dostun, sevgili arkadaşın ve büyülü bu güzel insanın sıcaklığı bizi gün boyunca ve yaşamımız boyunca sarıp kucaklamaya devam ediyor. Bir gazete onu okumasını bilenler için gerçekten bir insan gibidir. Kendisine hayran olunacak bir öğretmen, güzel bir insan ve müthiş simyacı.
Sevilmez mi o güzel insan ve mucizeler yaratan o büyük simyacı? Doyulur mu ona? Zaman zaman ortaya çıkan aldatma ve tutsak alma huyları da olsa ben ona yine de doyamayanlardanım. Sadi Bülbül.